Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Bu videomda sizlere komşularımdan, mahallemden bir video paylaşacağım. Hem hayvancılık, hem tavukçuluk, hem çiftçilik yapan Musa abiden bir video çekeceğim. Musa abinin hayvanlarını, tavuklarını çekeceğim. Köy hayatını, yaşantısını çekeceğim tabir caizse. Hayvancılığın gidişatı, işte yapılan çalışmalar hakkında elimizden geldiği kadar sizlere bir video paylaşacağız. Beni destekleyen herkese sonsuz selamlarımı iletiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. İnşallah hayvan pazarları açıldığı zaman hayvan pazarı videolarına devam edeceğiz. Şimdilik çevremizden çekimler yapmaya çalışıyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Evet, selamünaleyküm Musa abi, kolay gelsin.
Aleykümselam Murat Efendi, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, maşallah, bereketli olsun.
Hoş geldin, sefa geldin. Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun abi. Musa abi, tavuklarımız kendi yetiştirdiğimiz tavuklar gördüğüm kadarıyla.
Evet evet, kendi tavuklarımız yumurtadan çıkarttırıyor, yumurtasını satıyor, yiyor. Efendime söyleyeyim, horozlarını kesiyor, yiyor. Bunun meraklısıyım ben yani.
Evet. Bakımı, beslemesi, maliyeti fazla biraz ama meraklı olduğumuzdan dolayı diyoruz.
Evet, evet. Evet.
Bakıyoruz, besliyoruz.
Evet, meraklı olduğumdan bunlarla ilgileniyorum ben yani.
Evet, gördüğüm kadarıyla çok güzel tavuklar var, çok güzel horozlar var.
Evet. Bunların da bir kısımlarını sahiplendirecek yani satacak.
Evet, satacağız.
Evet.
Fiyatlarda düşünceleriniz var mı?
Vallahi fiyatlarını da şu anda bilmiyorum. Pazara da gitmedim. Ne ediyor, ne etmiyor. Piyasaya uyarız yani.
Şöyle bir şey var. Normal olarak ben Sungurlu tavuk pazarında çekimler yapıyorum. Köy tavukları, hani cins olmayan normal köy tavukları 600 liradan başlıyor. Ama ırkı değiştikçe şöyle. Bunun ırkı ne mesela abi?
Vallahi buna ne diyorlar? Bir şey diyorlar Murat Efendi de. Tam olarak bunun ırkını da bilmiyorum buna.
Evet, küçük paçalı süs tavuğu grubundan Hint grupları var.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Normal köy tavukları 600 liradan başlıyor. Tavuk köy tavuğu olursa. Ondan sonra tabii ki mavici olmasına, işte yeşil yumurta olmasına, Hint tavuğu, Hint horozu olmasına göre fiyatlar tabii ki arttıkça
Evet.
ırkı da değişiyor. Ama köy tavukları standart olarak 600, 650, 700 arasında.
Satacağımız tavuklarda içinden irilerini, büyüklerini vereceğim zaten. Böyle ufaklarını değil de.
Evet, irilerini, büyüklerini vereceğiz.
Evet, evet, evet.
Şu an için satmayı düşündüğümüz yaklaşık olarak kaç tane tavuğumuz var bunların içerisinden? Ya da burada kaç tane tavuğumuz, horozumuz var?
Vallahi tam olarak sayısını bilmiyorum Murat Efendi de 10-15 tanesini satacağım. Yarısını satacağım yani.
Evet, 10-15 tanesini satacağız.
He. Yaz, şimdi de şu anda yumurtlamaya başladılar zaten.
Evet, bakımları, beslemesi güzel.
Evet.
Tavuklar.
Yerde müsait olmadığından sağa sola yumurtluyorlar. Bulamıyor. O yüzden azaltmayı düşünüyorum yani.
Evet, videonun sonunda da paylaşırız da bir telefon numarası paylaşalım abi.
0533 529 95 73.
Evet. Evet. 533 529 95 73 Musa abinin numarası. Köy tavuğu, kaliteli köy tavuğu sahiplenmek isteyenler, ben kaliteli köy tavuğu arıyorum diyen takipçilerim, arkadaşlarım görüyoruz bakın.
Evet.
Bakın besleme bu şekilde. Gerçekten birinci sınıf köy tavukları, Hint tavukları, süs grubuna ait tavuklar var. Tamamen Musa abi benim komşum zaten. Hem komşum hem akrabam. Tamamen kendileri tavuktan kuluçkaya yatarak yetiştirdikleri civcivlerden şey yapma. Makine civcivi falan değil bunlar.
Yok yok, kendisi çıkarıyor tavuklar zaten.
Evet, tamamen kendileri çıkarıyorlar.
Şu anda cücüklerimiz de var, civcivlerimiz de var zaten. Çıkmış şu anda hazırda.
Gürk'le beraber civciv takım olarak da satış yapıyor mu abi?
Yok, yavrularıyla satmıyor.
Yapar mısın?
Sadece büyükleri satacak. Yavrular büyüsün.
Anladım. Musa abi, çiftçilik yapıyorsun.
Çiftçilik.
Hayvancılık yapıyorsun.
Evet evet.
Evet, tavukları çektik. Tavuklar çok güzel. Tavuklar çok kaliteli. Numarayı da paylaştık.
Evet. Ha, şimdi ahıra gidelim. Hayvanları da çekelim.
Evet.
Şuradan köpeklerimizi çekelim. Köpeklerimizi.
Tabii ki hayvancılıkla uğraşınca köpek olmazsa olmaz. Maşallah.
Bunlar da kangal.
Evet, birinci sınıf
Evet.
koruyucu.
Koruyucu bunlar. Evet.
Evet. İki tane köpeğimiz var diyoruz.
Evet.
Musa abi çiftçilik de yapıyoruz, hayvancılık da yapıyoruz. İkisini bir arada yapıyoruz.
Çiftçilik. Evet evet. Çiftçilik de yapıyorum. Hayvancılık da yapıyorum.
Evet, bu da köpeğimizin birisi.
Bu da köpeğimizin biri. Bunlar çok asil bir hayvan bunlar.
Evet. Normal olarak gerçekten hayvancılıkla uğraşan herkesin bakması, beslemesi gereken kaliteli hayvanlar.
Evet. Evet evet evet. Çok güzel. Böyle insanlara fazla sarmaz.
Evet. Hayvanlarımız
Hayvanlarımız daha şuradan başlayalım. Gel.
oraya yanaşmaz değil mi köpek?
Yo yo yetişmiyor. Gel.
Ne kadar olursa olsun yadırgısayabilir.
Gel.
Evet, Musa abinin ahırına giriyoruz. Maşallah diyoruz. İki inek. Dur, sakin.
Evet, kaliteli simental ineğimiz var, düvemiz var, buzağımız var. Burada da ineğimiz. Bunlar şu an için yayılıma çıkmıyorlar değil mi abi?
Yok, şu an için yayılıma çıkmıyor bunlar. Mart'tan sonra Nisan'da Allah izin verirse dışarıya bırakırız.
Evet. Sütçülük falan da yapıyoruz.
Evet, sütçülük, yoğurtçuluk işte kendi çapımızda onlarla uğraşıyor.
Bunlar da şu an için piyasada normalde şap hastalığından dolayı pazarlar kapalı.
Evet.
Bizim bölgemizde bir üretici gözüyle herhangi bir rastladığın var mı? Hayvanlarında hastalık olan var mı Musa abi?
Ben ne rastladım ne de duydum. Şu an için bizim Sungurlu'da öyle bir hastalık duymadım.
Evet.
Ama pazarımız kapalı.
Pazarı kapattılar ama hayvanlarımızda,
Evet, tedbir amaçlı pazarlarımızı kapattılar. Evet.
evet, hayvanlarımızda herhangi bir sıkıntı yok.
Yok yok, hayvanlarımız gayet sağlıklı.
Bölgemizde yok. Evet, gördüğümüz kadarıyla maşallah. Bunlardan satmayı düşündüğün var mı?
Satmayı düşündüğüm var. Kurbanlıklarımız var. Erkek tosunlarımız var.
Evet.
Onlar da öbür tarafta şurada. Bunlar da kurban oluyor.
Bunlar kurban oluyor.
Evet. Bunlar kurbanlık. İşime gelirse hemen satarım. İşime gelmezse kurbanda satarım yani.
Şu anda hemen isteyen olursa anlaşabilirsek satabiliriz diyoruz.
Evet. Evet, evet. Evet.
Kurban, garanti kurban oluyorlar. 2, 4, 5 tane mi?
5 tane Murat Efendi.
Evet maşallah.
Gayet de sağlıklılar maşallah. Öyle bir sıkıntıları yok. Şöyle hepsini de çek.
Evet. Evet maşallah, gördüğümüz kadarıyla sanırım canlıda 350'şer kilo gelir.
Evet. Gelir.
Evet.
Hepsi de kurban oluyor. Beşi de kurban oluyor bunların.
Bunlar için şu anda belirlediğin bir fiyat, istediğin bir fiyat var mıdır Musa abi?
Şu anda pazarlar kapalı olduğu için fiyatlarını da bilmiyorum. Pazar kapalı olmasa 3 aşağı 5 yukarı fiyatlarını biliyor ama şu anda pazarlar kapalı olduğu için fiyatlarını da tahmin edemiyor Murat Efendi şimdi.
Evet, gördüğümüz gibi kaliteli kurbanlık erkek 5 tane.
Evet. Evet. Şu da atımız, buna da biniyor, geziyor.
Evet, zaman zaman görüyorum. Burada atımız var.
Evet.
Bu atımızın ırkı nedir? Şu danayı bir bu yana şey yapsana.
Onun ırkını tam olarak bilmiyorum da.
At huysuzlanmasın. Heh, atı da iyice çekelim de.
Atımızın adı da Garip.
Evet, atımız garip. Değerli takipçilerim, dediğim gibi Musa abi benim komşum, akrabam. Musa abi zaman zaman bu atla gezerken görüyorum ben. Atı da yakından çekme fırsatını bu şekilde bulmuş olduk.
Evet, evet. Atımız çok akıllıdır.
Zaman zaman hayvanlara da alışkın.
Alışkın hayvanlarımıza.
Evet.
Öyle tepmesi, atması hiçbir şey onun da yok zaten. Kendimiz biniyor atımıza. Bunlar da kurbanlık hayvanlarımız.
Bunlar kendi evimden yetiştirdiğim hayvanlar diyorsun değil mi abi?
Evet, evet.
Bunlar satın alma değil.
Evet. Yok, kendi buzağlarımız, ineklerimizden doğan buzağlarımız böyle yetişenleri kurbana hazırlıyor.
Evet. Evet. Yıllık sanırım 5-6 tane rahat.
Her sene 3-5 tane oluyor işte. Onları da böyle kurbana hazırlıyor.
Evet. Başka bölümlerimiz daha var herhalde.
Orada bir bölümümüz daha var. Orada da ineklerimiz var. Onu da çekek.
Çekelim abi.
Eşeğimiz var. Satlık.
Tamam, eşeğe de çekelim. Geç abi.
Burada da eşeğimiz var. Fazlalık olduğundan.
Evet, tavuklarımız. Bir saniye abi, ne gördük burada? Evet değerli takipçilerimiz. Görmüş olduğumuz gibi videonun başında başladığımız gibi civcivlerimiz çıkmış. Gürkümüz çıkarmış civcivleri, dolaşmaya devam ediyorlar. Burada da paçalı horozumuz var. Burada eşeğimiz var. Davara mala muhayyer eşek. Eşeğimiz satılık. Niye? Fazlalıktan satılık.
Evet.
Çünkü Musa abi şu an için 2 senedir 2 senedir aşağı yukarı at var herhalde sende.
Ata biniyorum. Evet evet, 2 senedir ata biniyorum. Bu da fazlalık olduğundan.
Eşek boşa çıktı.
Evet.
Dolayısıyla ihtiyacı olana, az bu yana gel abi de. Eşeğe tam gölgelemeyelim şöyle. Evet arkadaşlar, eşek ihtiyacı olan, davara mala alışkın eşeğe ihtiyacı olan Musa abinin eşeği muhayyer, davara alışkın, mala alışkın, satılık.
Evet.
Eşekte düşündüğüm bir fiyat var mı abi?
Vallahi onu da bilmiyorum. Atılan deve değil yani.
Sorar.
Alıcıyla satıcı onu kendi arasında halleder.
Evet, ne güzel.
Heh. Şurada da yine hayvanlarımız var.
Evet. Başta.
Burada da sağlam ineklerimiz var. Şu da yine kurban oluyor düvemiz, dişi düvemiz.
Kurban oluyor dişi düve. Bu ham düve mi abi?
Ham düve bu. Daha hiç buzalama.
Buzağı yapmadı.
Yok, hiç buzalama.
Bu da evinden yetişme.
Tabii o da onun zaten erkek danaların emsalları, aynı senenin buzağları.
Evet, düve de çok güzel değerli takipçilerim.
He.
Kurbanlık düve. Şu an için kurban için ihtiyacı olan satılık olabilir.
He, şunu.
Anlaşma sağlanırsa satılır.
Evet. Şunlar da ineklerimiz.
Bu ineklerimiz de sağma.
Bunlar da, evet, bunlar da sağ yok. Sütünü satıyor, yoğurdunu satıyor.
Maşallah diyorum.
Evet. Şurada buzağları var, yavruları var yanında.
Buza, bu ineğin buzağısı mı abi?
O şu ineğin buzağısı.
Evet, bu ineğimizin böyle güzel bir buzağı.
He.
Bu buzağı aşı mı tohumlama mı Musa abi?
Bunlar aşı.
Aşı değil mi? Dişi buzağı.
Evet, dişi buzağı.
Yaklaşık bu buzağı kaç günlüktür?
Bu herhalde 2,5-3 aylık herhalde. Tahminimce öyle herhalde.
2,5-3 aylıktır diyoruz. İnek sağlıyor.
Evet. Evet, sağ olun yani. Şurada biri daha var buzağısıyla beraber.
Evet, az az geç bakalım.
Hış. Hek.
Heh, az aç orayı.
Hış.
Heh. Evet, burada bir ineğimiz daha var.
Şurada şöyle bu. Şöyle.
Yanında da güzel bir buzağısı var.
He, o da 2,5-3 aylık aralarında.
O da dişi.
He, o da dişi. İkisinin arasında zaten bir hafta 10 gün anca var buzağların.
Evet.
Bunları da sağ yok. Sütünü satıyor. Yoğurdunu satıyor. Kendi çapımızda bunlarla ilgileniyor işte Murat Efendi.
Musa abi daha fazla gibi geliyordu bana. Azalttın mı biraz?
Azalttım da.
Hayvancılık nasıl gidiyor?
Önceden daha fazlaydı. Şimdi hem çiftçilik hem hayvancılık yaptığımdan dolayı bunu güdecek adam olmadığından dolayı azalttık. Önceden çocuk vardı. Çocuk da şimdi askere gitti, geldi. Askerliğini yaptıktan sonra da işe girdi.
Savunma sanayinde çalışıyor.
Evet, savunma sanayinde çalışıyor çocuk. İşini buldu. Ben de kendi çapımda bunlarla ilgileniyorum. Fazlasını yapamıyorum ben artık.
Gücümüzün yettiği kadarıyla uğraşıyoruz.
Ha, anca, evet anca buna gücüm yetiyor. Gücümün yettiği şekilde uğraşmaya çalışıyorum Murat Efendi.
Evet, Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Bunlar da şu gebe mi?
Bunların ikisi gebe, şunların ikisi gebe.
İkisi gebe, evet.
He, bayrama buzalayacaklar Allah izin verirse bunlar da.
Maşallah. Ramazan bayramına değil mi?
Evet, Ramazan bayramına buzalayacaklar.
Evet. Hepsini çektik.
Evet.
Allah kolaylık versin Musa abi.
Allah razı olsun Murat Efendi, sağ ol.
Şimdi bu iş kolay iş değil. Çiftçilik ayrı bir zahmet isteyen
Evet.
meşakkatli iş. Hayvancılık ayrı bir zahmet isteyen. Baktığımız zaman bu işin kolaylıkları var, zorlukları var. Şu an için hayvancılığın gidişatı hakkında düşüncelerin ne?
İlla ki, illa ki.
Sen bildiğim kadarıyla 30 senedir yaklaşık olarak hayvancılık yapıyorsun.
Evet, ben 50-54 yaşındayım. Benim aklım saralı. Bu hayvancılığıyla uğraşıyor. Babamızdan sürüp gelen bu mesleğimiz zaten.
Evet.
Yiyeceğinin de %50'sini kendimiz karşılıyor araziden.
Evet.
Buzağları, büyüyen buzağlarını dişisini damızlık yapıyor, erkeklerini kurbana satıyor. Yani böyle çarkımızı döndürüyor. Ha, hayvancılıktan da memnunum.
Evet.
Ha, biraz yem konusunda pahalı ama başka yapacak bir işimiz olmadığından dolayı Bu işe devam ediyor Murat Efendi.
Çiftçilik olarak traktör, ekipmanlar var.
Her malzememiz var.
Her malzememiz var.
Evet.
Peki çiftçiliğin şu an için maliyetleri nasıl ya da hayvancılığın maliyetleri nasıl? Eskiye nazaran, eski yıllara göre kazançları nasıl? Emek çıkıyor mu?
Ya eskiye bakarak şimdi mazot gübre başını aldı gitti Murat Efendi.
Evet.
Yem dersen yine aynısı. Yani bu hayvanların yem şeyini yarısını biz kendimiz karşılamasak sıkıntıya giriyor.
Çiftçilikle ben emeğini vermezsem parayla beslenmez diyoruz.
Evet. Heh. Parayla beslenmez. Biz kendimiz üretiyoruz bunu. Satın alsak bu işi yapsak hiç yapamaz zaten. Yani evimizden yetiştiği için biraz daha yiyeceğini kendimiz karşıladığımız için sıkıntıya girmiyor. Yoksa yani bunu sil baştan parayla alsak biz bu işi yapamak.
Evet. Musa abi, kurbanlık danalarımız var. 5 tane dedik kurban oluyor. Kendi evimizden yetişme kurbanlık danalar.
Evet.
Bir tane düğemiz var. O da kurbanlık. Danalarla aynı zamanda doğdu dedik.
Evet.
Bir tane davara mala muhayyer eşeğimiz var dedik. Telefon numarasını tekrarlayalım. Videomuzu bitireceğiz.
533 529 95 73.
533 529 95 73. Evet değerli takipçilerimiz, Sungurlu'dan Cevheri Mahallesi'nden bir video paylaştık sizlere. Musa abinin yapmış olduğu çalışmalar konusunda bir video paylaştık. Köy hayatı, hayvancılık, tavukçuluk, reçberlik, çiftçilik arasında süren bir mücadeleden bahsettik.
Evet, evet. Evet, bu işleri de zaten severek, isteyerek yaptığım için hiçbir şey zoruma gitmiyor Murat Efendi.
Evet.
He.
Şimdi çoluk çocuk olmayınca sayıları biraz azalttık diyoruz.
Evet. Evet, evet, evet.
Ama bu işi sevdiğimiz için devam ediyoruz diyoruz.
Evet, başka yapacak bir işimiz olmadığı için, köyde durduğumuz için, severek de yaptığımız için zorumuza gitmiyor. Bu işe devam ediyor.
Teşekkür ediyorum Musa abi.
Ben teşekkür ettim Murat Efendi.
İşin gücün rast gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Herkese selam.
Aleyküm selam. Cümlemizden Allah razı olsun. Evet değerli takipçilerimiz, kıymetli bir abimle hayvancılık üzerine, tavukçuluk, çiftçilik üzerine bir video paylaştık. Buradan desteklerinizi bekliyoruz. <laughs> Telefon numarasını paylaştık. Güzel danaları var, güzel düvesi var. Tavukları, kaliteli tavukları var. İsteyenler olursa telefon numarasını paylaştık. Ya da telefonunu tekrar ben de gönderebilirim aradığınız zaman. Buradan herkese sonsuz selamlarımı iletiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Musa abi, Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Teşekkür ettim. Ayaklarına sağlık Murat'ım. Sağ ol.
Eyvallah. Sağ olasın abi. İşin rast gelsin.
Sen de sağ ol. Senin de işin rast gelsin. Sağ ol. Teşekkür ettim Murat'ım.
Sağ ol.